Adıyaman'da yıkılan binaların enkazından çıkarılan ve hemen hepsi hasarlı olan otomobiller kentte belirlenen 3 Yediemin otoparkında sahiplerini bekliyor. Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremlerden en çok etkilenen iller arasında yer alan Adıyaman'da yıkılan ev ve işyerlerinin enkazı altında kalan araçlar çekicilerle çıkarılıyor. İl Emniyet Müdürlüğü'nce kentin 3 noktasındaki 7 Emin otoparklarına getirilen araçların sahiplerine teslim edilmesi için Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri çalışma yürütüyor. Otoparklarda hurdaya dönmüş ve plakası belirlenemeyen araçlar şasi numaraları ve ruhsatlarına göre tespit edilip tutanak karşılığında sahiplerine veriliyor.
Küçük bir kıyamet yaşandı Adıyaman'da. Küçük bir kıyamet yaşandı. Belki 200 yılda, 500 yılda olacak bir deprem Adıyaman'da oldu. İki sefer oldu üstte. Çok can kaybımız oldu. Çok mal kaybımız oldu.
Şimdi yangın tüplerimiz var zaten, hazır bulunuyor. Herhangi bir yangın olduğu zaman yangın tüpleriyle müdahale ediyoruz. Artı araç sahipleri tabii ki geliyor. Kimisi üzgün geliyor. Acaba sigorta karşılayacak mı? Veyahut da bazıları kaskosu olanlar şanslı. Kaskosu olanlar kasko firmasını arıyor. Çekicilerle gelip kasko firması araçlarını götürüyor.